Aşağıda çizimi verilen kök sekiz yüz metre uzunluğundaki doğrusal bir yolda belirtilen noktaların üzerinde bulunan iki kanguru oklar yönünde aynı anda belirli bir kurala göre zıplamaya başlıyor. Soldaki kanguru her zıplayışta kök iki metre, üstüne yazalım şöyle. Sağdaki kanguru da her zıplayışta kök sekiz yani iki kök iki metre ilerliyor. Yolda gösterilen ardışık nokta arası mesafeler eşit olduğuna göre kanguruların dördüncü zıplayış ardından aralarındaki mesafe kaç metre olur? Şimdi toplam mesafe kök sekiz yüz. Kök sekiz yüz arkadaşlar biz şöyle yüz çarpı sekiz olarak yazarsak yüz on diye çıkar. sekizde iki kök iki diye. O zaman tüm mesafenin yirmi kök iki olduğunu söyleyebiliriz. Ama kangurular başta ve sonda değil arkadaşlar. Birer birim geride. Dolayısıyla burayı kaç parçaya ayırmışız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on parçaya ayırmışız. yirmi kök ikiyi ona böldüğümüzde her bir parça iki kök ikidir. Kangurular arasında toplamda sekiz tane parça olduğu için sekiz çarpı ikiden aralarındaki mesafenin on altı kök iki olduğunu görmüş oluruz. Birinci kanguru her zıplayışta kök iki metre gidiyorsa dört zıplayışta dört kök iki. İkinci de dört zıplayışta dört çarpı ikiden sekiz kök iki gelecektir. Yani toplamda birbirlerine on iki kök iki yaklaşmış olacaklar. Tüm mesafemiz on altı kök iki idi. on iki kök ikiyi çıkardığımızda aralarındaki mesafeyi buluruz. Aralarındaki mesafe dört kök iki. dördü içeri alırsak arkadaşlar on altı çarpı ikiden kök otuz ikiye ulaşmış oluruz.